Yeni bir sistem topladınız ve başlat düğmesine basmaya hazırsınız. Ama durun, her şeyin yolunda gitmesi için yapmanız gereken önemli adımları atlamayın. Bugün size sistem topladıktan sonra yapmanız gereken çok önemli adımlardan bahsedeceğim. Ancak videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bu işlemleri hallettiyseniz başlayabiliriz. Yapmanız gereken ilk ayar RAM ayarı. Yeni bir sistem topladığınızda anakartın RAM frekansı varsayılan olarak daha düşük bir frekansta ayarlanmış olarak gelebiliyor. Yani sizin almış olduğunuz RAM'ler üç bin altı yüz megahertz olsun. Fakat BIOS'ta iki bin sekiz yüz megahertz'e ayarlandıysa maksimum RAM'ler bu frekansta çalışıyor ve tam performansını veremiyor. Bu yüzden almış olduğunuz RAM'ler hangi frekanstaysa BIOS menüsünden de bu frekansa ayarlamanız RAM'leri tam olarak kullanmanız için faydalı olacaktır. İkinci adım işletim sistemi kurulumu. Yeni bir sistem topladığınızda yapmanız gereken bir diğer adım da işletim sistemi kurulumu. Topladığınız sistem FreeDOS bir sistemse ve içerisinde işletim sistemi yoksa mecburen bilgisayarınızı kullanabilmek için Windows on veya Windows on bir gibi bir işletim sistemi kurmanız gerekiyor. Bunların nasıl kurulacağını daha önceki videolarımda anlatmıştım. Aşağıdaki linklerden bunlara ulaşabilirsin. Bu sayede bu videoları izleyerek evinde tek başına çok kolay bir şekilde işletim sistemi kurulumu yapabilirsin. Yeni bir sistem topladıktan sonra yapman gereken bir diğer adım da gerekli programları kurmak. İşletim sistemi kurulumu bittikten sonra P D F, tarayıcı, Word, Excel, Video Codec gibi programları kurmanız gerekiyor. Çünkü bu programlar bilgisayarınızı aktif bir şekilde kullanmanız için sizlere yardımcı olacaktır. Eğer bu yazılımlar bilgisayarınızda eksik olursa gerekli belgeleri açamayabilirsiniz. Ayrıca oyun oynuyorsanız da DirectX, Visual C plus plus, Redist gibi yazılımları kurmanız, oyunları yükleyebilmeniz ve oynarken sıkıntı yaşamamanız açısından önemlidir. Bu yüzden oyuncu arkadaşlara tüm programları yükledikten sonra bu yazılımları da yüklemelerini öneriyorum. Yeni bir sistem topladıktan sonra halletmeniz gereken bir diğer adım da driver kurulumu. Driverlar bilgisayar donanımınızın doğru düzgün çalışabilmesi için gereken yazılımlardır. Windows sekiz itibariyle Windows Update bunları otomatik olarak bizler için hallediyor. Fakat halledemediği yani yükleyemediği driverlar varsa bunları manuel olarak kendi sitesinden yüklemeniz donanımların sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için faydalı olacaktır. Ayrıca toplamış olduğunuz sistem yeni bir sistem olduğu için driverları programla yüklemek yerine üreticinin kendi sitesinden manuel olarak yüklemek daha sağlıklı olacaktır. Sistem topladıktan sonra yapmanız gereken bir diğer adım da Windows Update. İşletim sistemi kurulumunu tamamladıktan sonra Windows Update yapmayı unutmayın. Bu sayede hem eksik olan driverlar yüklenmiş olacak hem de bilgisayarınız daha güncel, daha güvenli bir hale gelecek. Güncel bir işletim sistemi her zaman daha iyidir. Sisteminizin ve verilerinizin daha güvenli kalmasını sağlar. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra yapmanız gereken bir işlem daha kalıyor.
O da ekran kartı yazılımını kendi sitesinden yüklemek. Tamam, Windows Update bunu bizler için belki hallediyor olabilir. Fakat ekran kartınızın bir takım özelliklerini kullanabilmeniz için harici olarak kendi sitesinden yüklemeniz daha sağlıklı olacaktır. Sistem topladıktan sonra ekran kartı driver'ını kendi sitesinden harici olarak yüklemenizi öneriyorum. Yeni bir sistem toplayan genç kardeşlerimizin en çok merak ettiği olaylardan bir tanesi de antivirüs olayı. Peki gerçekten de lisanslı bir yazılıma gerek var mı? Bildiğiniz gibi Windows sekiz itibariyle Microsoft kendi antivirüs yazılımı olan Windows Defender'ı devreye aldı. Bu sayede işletim sistemi kurulumu yaptıktan sonra bu yazılım bilgisayarınıza yerleşik olarak geliyor. Yani sisteminiz savunmasız değil. Ancak tabi yine de kendinizi güvende hissetmek istiyorsanız lisanslı bir antivirüs yazılımı tercih edebilirsiniz. Ancak bana sorarsanız çok fazla abuk sabuk program indirmiyorsanız ve hangi sitelere girip çıktığınızı biliyorsanız Windows'un kendi yazılımı olan Defender yeterli oluyor. Ben yıllardır Defender dışında herhangi bir antivirüs yazılımı kullanmadım. Tabi siz dilerseniz lisanslı bir yazılım kullanmayı tercih edebilirsiniz. Tüm bu işlemleri yaptıysanız artık bilgisayarınızı normal bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Yeni bir sistem topladığınızda yapmanız gerekenleri öğrendiniz. Bunun dışında sizin eklemek veya sormak istedikleriniz varsa yorumlar bölümünde benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve yeni sistem toplayacak olan arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.